Katolik inancının lideri Papa Francis, Birleşmiş Milletler yetmişinci dönem Genel Kurul toplantısında konuştu. İklim değişikliğiyle mücadele, yoksulluk, savaş ve çatışmaların önlenmesi, nükleer silahların yasaklanması, inanç, düşünce ve ifade özgürlüğü konularına değinen Papa, ötekine ve dünyaya saygı duyma çağrısı yaptı. Papa B M'nin işleyişine de değindi. Birliğin şu aşamada sadece çıkar amaçlı hareket ettiğini söyledi ve yapısının değişmesi gerektiğini vurguladı.
Han de hacer todo lo posible
Dünyadaki güç dengesizliği de Papa'nın gündemindeydi. Bazı ülkeler aşırı derecede güçlenmek istiyor dedi Papa ve denetimsiz güçlerin korunmasız insanlara büyük zarar verdiğini söyledi.
más simple y adecuado
Papa Francis dünyanın nükleer silahlardan bütünüyle arındırılması gerektiğine de vurgu yaptı.
para las generaciones futuras.
Papa Francis konuşmasından sonra on bir Eylül anıtını ziyaret etti. Papa burada düzenlenen törene katıldı ve barış için dua etti.